Merhabalar hanımlar, İğneoyası Songül YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel renklerimle yepyeni şahane bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte denersiniz modelime. İplerim oyalı suni ipek ip, 4 katlı olanını kullanıyorum. İplerimi iğneoyası.fular Instagram sayfasından alıyorum. Sizler de kapıda ödemeli bir şekilde alabilirsiniz. Modelime geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden abone olup beğeni, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimi anlatmaya geçiyorum. Modelim bu şekilde hanımlar. Çok zarif, çıtı pıtı, şahane bir model oldu. Herkesin yapabileceği kolaylıkta. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte denersiniz bu güzel modelimi. Evet hanımlar. Şimdi yeşil ipimle kaldığım yerden devam ediyorum. Ara yolumla modelimin arasına 7 zürafa bıraktım. Şimdi yandaki zürafaya geçiyorum. Yandaki zürafaya geçerek buraya bir halka oluşturuyorum. Zürafadan bir tık büyük. Halkama geri dönüyorum. Ve buraya bir pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte bir pırpır yapıyorum. Pırpıra geri dönüyorum. Ve uç kısmına bir küçük pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi ipimi dibe indiriyorum. Tekrar aynı halka içerisine hemen yanına bir pırpır yapıyorum. Pırpıra geri dönüyorum. Ve bu uç kısma bir küçük pırpır daha yapıyorum. Ve ipimi dibe indiriyorum. Tekrar hemen yanına bir pırpır yapıyorum. Pırpıra geri dönüyorum. Ve uç kısma bir pırpır daha yapıyorum. İpimi dibe indiriyorum şimdi.
Bu şekilde hanımlar çiçeğimizi yapacağımız yaprak bu şekilde. Devam ediyorum. Modelimle ara yolumun arasına 7 zürafa yapıyorum. 6 ve 7. 7 zürafa yaptıktan sonra tekrar yandaki zürafaya geçiyorum ve yaptığım 8. zürafamın içerisine geri dönüyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum ve pırpıra geri dönüyorum. Şimdi uç kısma bir pırpır daha yapıyorum. Ve ipimi dibe indiriyorum. Devam ediyorum. 7 zürafa da bu tarafa yapıyorum. Modelimin alt kısmı bu şekilde devam edecek. Şimdi çiçeğimi yapmaya geçiyorum. Şimdi koyu turuncu rengimi alıyorum ve ortadaki dala bir düğüm atıyorum. Ve buraya 3 zürafa yapıyorum. 1 2 ve 3. Bu şekilde 3 zürafamı yapıyorum. Şuradan fazla ipimi alıyorum hemen. Şimdi ipimi geriye alıyorum. Şimdi yanlardan ve ortadan arttırmamı yapacağım. Baştan, sondan ve ortadan arttırma yapacağım. Orta arttırmamı yaptım. Şimdi yandaki zürafama geçiyorum. Ve sondan arttırmamı yapıyorum şimdi.
Bu şekilde sayım 5 olduktan sonra tekrar ipimi geriye alıyorum. Bir sıra daha yanlardan ve ortadan arttırmamı yapıyorum. 3 ile başladık. Yanlardan ve ortadan arttırma yaparak iki sırada o şekilde çıkıyorum. Sayımız 7 olacak. Bu şekilde hanımlar, sayımız 7 olduktan sonra ipimi kesiyorum. Şimdi açık turuncu rengimle devam edeceğim. Açık turuncu rengimle baştaki zürafama bir düğüm atıyorum. Bu şekilde baştaki zürafama bir düğüm attıktan sonra aynı zürafa içerisine batarak buraya bir pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte bir pırpır yaptıktan sonra pırpırıma geri dönüyorum. Ve uç kısmına bir küçük pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi yandaki zürafaya ipimi indiriyorum. Yandaki zürafaya ipimi indirdikten sonra aynı zürafa içerisine bir pırpır yapıyorum. Pırpıra geri dönüyorum. Ve uç kısma bir küçük pırpır daha yapıyorum. Ve yandaki zürafama ipimi indiriyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Aynı zürafa içerisine batarak bir pırpır yapıyorum.
Bu şekilde bir pırpır yaptıktan sonra pırpırıma geri dönüyorum. Ve uç kısma bir küçük pırpır daha yapıyorum. Ve yandaki zürafama ipimi indiriyorum. Bu şekilde devam ediyorum hanımlar. Pırpırımı yapıyorum. Uç kısma bir küçük pırpır daha yapıyorum. Ve yandaki zürafaya ipimi indiriyorum. Tekrar aynı zürafa içerisine bir pırpır yapıyorum. Pırpıra geri dönüyorum. Ve uç kısma bir küçük pırpır daha. Evet, şimdi son zürafama geçtim. Sonuncu zürafama da aynı şekilde bir pırpır yapıyorum. Pırpıra geri dönüyorum. Ve uç kısma bir pırpır daha yapıyorum. Burada aynı zürafa içerisine ipimi bu şekilde indiriyorum. Evet hanımlar, bu kısmını da bitirdik. Bu şekilde tekrar koyu rengimi alıyorum. Şimdi bu uçtaki pırpırlara sık iğneler yapacağız. Baştaki pırpırıma bir düğüm attım. Ve bu pırpırımın içerisine iki tane sık iğne yapıyorum. Yandaki zürafama geçiyorum. Buraya da iki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bütün pırpırlarıma aynı şekilde ikişer tane sık iğne yaparak tamamlıyorum. Aradaki ipleri birazdan temizleyeceğim. Bütün pırpırlarıma ikişer tane sık iğne yaparak tamamlıyorum modelimi.
Şimdi sonuncuya da yapıyorum. 2 tane sık iğnemi. Şimdi aradaki iplerimi temizliyorum. Tekrar tekrar kes tak yapmamak için bu şekilde sonradan kesiyorum ara iplerimi. Daha pratik oluyor. Evet hanımlar, bu şekilde çiçeğimi tamamladım. Şimdi sarı rengimi alıyorum. Sarı rengimde bu kenarda kalan dallarıma birer tane sık iğne yapacağım. Birinci dalıma bir düğüm attıktan sonra buraya bir sık iğne yapıyorum. Ve diğer dalıma geçiyorum. İpimi kesmeden daha sonra temizleyeceğim onları. İkinci dalıma da bir sık iğne yapıyorum. Ve ara yoluma da geçiş yaparak buraya da bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde iplerimi de temizledikten sonra modelimi tamamlamış oluyorum. Evet hanımlar, modelim bu şekilde, bu kadar. Çok da kolay, çok da pratik bir model oldu. Herkesin yapabileceği tarzda bir model. Hiçbir zorluğu yok. Çok da zarif, çok da çıtı pıtı bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Modelimin fiyat konusuna gelecek olursak, dört kenar yazmaya 180 TL'den başlayabilecek bir model. En aşağı 180 TL olabilecek bir model. Tabii ki işçiliğinize göre fiyatı değiştirebilirsiniz. Arttırabilir ya da düşürebilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.